Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomda görmüş olduğunuz plaj elbisesini yapacağız sizlerle beraber. Şöyle yakından dokusunu göstermek istiyorum. Minik minik delikleri, yumuşacık, saçaklı, hiç örgü örmeyi bilmeyenlerin bile rahatlıkla yapabileceği çok pratik, çok kolay bir plaj elbisesi. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar ben elbisemi Yarnart Flower marka kek iple ördüm. bin metrelik bir ip bu. iki yüz elli gram, üç numara tığla ördüm. Şöyle gözüküyor mu net bilemiyorum. Bir ip, yani şu görmüş olduğunuz bir yumak elbise için gayet yeterli. Şimdi size ben başka bir iple hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu arada başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ölçümüzü nasıl ayarlıyoruz diye sorarsanız koltuk altından başlıyoruz. Mezro ile koltuk altınızı ölçerseniz şu kısmı, benimki doksan iki santim toplamda. Biz bunu tek parça öreceğiz. Yani yakadan başlayacağız, yuvarlak bir şekilde aşağıya kadar devam ediyor. Askı, askılarını sonradan şuralardan ilmek geçirerek ördüm. Onun da ölçüsünü vereceğim ben sizlere. İsterseniz şöyle hemen bir mezroyla da göstereyim. Şöyle bakın, bir ucundan bir ucuna ölçtüğüm zaman kırk sekiz santim geliyor. Yani iki katı doksan iki santim. Bu e, medium ve large bedene çok rahat olabiliyor. Ben mesela elli altı kiloyum, bana çok rahat oluyor. Hatta yani e, altmış kiloya kadar bunu rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Ütüyle daha da açılabilir. Ben henüz ütülemedim. Şimdi dediğim gibi kol altınızdan itibaren komple çevrenizi ölçün. Kaç santim geliyorsa o kadar zincir atacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle başlayalım. İpimi alıyorum. Ben küçük bir parça yapacağım sizlere göstermek için. Şöyle tığımızı, ipimizi sabitliyoruz. Yakadan başlıyoruz. Önce şöyle bakın, bir, iki, üç ve dört zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. İlk zincirimizin içerisine batarak bir ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle bir, iki kere de aldığımız trabzan. Burada bir yuva oluşturduk. Şimdi tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve oluşturduğumuz yuvanın içerisine batarak ipimizi alıyoruz ve tekrar ikili trabzan yapıyoruz.
İki zincir, tığın başına dola, yuvaya bat ve ikili trabzan yap. Normal dümdüz zincir çekmeyip yakayı bu şekilde, bu böyle küçük halkalardan oluşan zincirler diyeyim artık, farklı bir başlangıç yapacağız. Bu şekilde devam ediyoruz ta ki ölçünüzü tamamlayana kadar. Ben hemen şöyle birkaç tane yapacağım. Dediğim gibi çok basit. Bakın şu halkaların içerisine batıyoruz oluşturduğumuz yuvaların. Sadece zincir çekerek ördüğümüz basit bir başlangıç. Ben bunu elbisemi yaparken dediğim gibi doksan iki santim olana kadar bu şekilde örmeye devam ettim. Evet, birazcık öreyim. E, yeterli uzunluğa geldiği zaman tekrar görüşelim. Evet, bu kadar benim için yeterli. Sonuçta örnek olarak yapıyorum. Şimdi siz e, dediğim gibi yeterli uzunluğa gelene kadar ördüğünüzde ben e, dediğim gibi demin doksan iki santim ördüm. Yani yak, e, seksen beş ilmeğe denk geldi. Yani seksen beş adet şöyle yuvalar oluşturmuş oldum. Şimdi iki ucu birleştireceğiz. Burada mühim olan şunu şöyle dümdüz tutmanız. İyicene dikkatli bir şekilde sonuna kadar gelin ve ilk yaptığımız yuvanın içerisine bakın. Önce şu e, ipimizi sabitlediğimiz nokta var. Oradan geçiriyoruz tığımızı, ip alıyoruz. Daha sonra yuvanın içerisine batıyoruz ve bir ip daha aldık, ilmek. Üçünü şöyle tekte alıp birleştiriyoruz ki bu arada ayrıklık olmasın birleştirdiğimiz yerde. Şimdi kaydırma yöntemiyle yuvamızın içerisine geliyoruz. Hemen bir, iki, üç ve dört zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Aynı yuvanın içerisine bir daha batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki yuvamıza geçiyoruz. Bakın, ilmeğimi çıkardım. İkili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Tığımın başına doluyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum ve ikili trabzan. Bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz. V'ler yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki yuvamıza batıyoruz ve ikili trabzan, arada bir zincir, tekrar aynı noktaya batarak ikili trabzan. Her bir oluşturduğumuz şu yuvaların içerisine Bir tane ikili trabzan, arada bir zincir, tekrar ikili trabzan yaparak bütün sıramızı tamamlayacağız. Örgümüz bu modelden oluşuyor arkadaşlar. Çok basit dediğim gibi, yani hiç örgü bilmeyenlerin bile rahatlıkla yapabileceği çok kolay bir model. Devam edelim. Hemen ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvaya batıyoruz ve tekrar ikili trabzan. Dediğim gibi V'ler oluşturuyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramı tamamladım. Son yuvama da V'mi oluşturdum. Şimdi ilk yapmış olduğumuz şu halkanın içerisine tığımızı geçirip ipimizi alıyoruz ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Tekrar dört zincir çekiyoruz. Başlangıçlarda ilk sıralarda hep dört zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımıza bat, dolayıp yuvamıza batarak aynı şekilde örmemize devam ediyoruz. Bu şekilde döne döne ördüğümüz, dediğim gibi çok kolay bir elbise. Şimdi ben size burada önemli bir detay vermek istiyorum. Bakın bir üst sıraya geçtik fakat ben şimdi bu elbisemi örerken tek iple ördüğüm için e, renklerin, yani askıların farklı bir tonda olmasını istemediğimden şimdi bu ilk sıramı ördüm. Ondan sonra ipimi burada e, kestim. Hemen e, kollarını yapmaya başladım ki aynı ton, yani yaka ile kolların aynı renk olmasını istedim. Yani sadece ilk sırayı ördüm. Şimdi kolları daha sonra anlatacağım nasıl yaptığımı size. E, fakat siz eğer ki tek renkle örüyorsanız direkt elbisenizi örmeye devam edebilirsiniz. Fakat benim dediğim gibi e, kek iple örecekseniz bu şekilde sadece ilk sırayı yapın. Onun üzerine askıları yapın. Askılar bittikten sonra tekrar ipinizi bağlayıp elbisenizi örmeye devam ederseniz, hani ipin e, çünkü başlangıç tonuyla bitiş tonu farklı olduğu için, yani ben askıların şu son renge denk gelmesini istemediğim için başlangıç kısmından direkt ayırarak önce onları ördüm. Evet, şimdi bu şekilde elbisemizi örmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi çok basit, çok kolay bir örnek. Mühim olan hiçbir yuvayı atlamayın ve aralarda sadece yuvaları oluştururken o aralarda bir zincir çekiyoruz. Yani bir yuvadan diğerine geçerken zincir çekme yok. Bu arada e, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu plaj elbisesi olduğu için biraz hani böyle bol olsun, üstüme yapışsın istemedim. E, ama siz eğer ki dar olsun diyorsanız, yani E, koltuk altınızı ölçtüğünüz zaman onu atıyorum bir santim veya iki santim daha kısa tutabilirsiniz. Bunun mesela yakası e, bayağı bir açık oluyor. Ben çünkü dediğim gibi böyle kalıp gibi üstüme otursun istemedim. Rahat bir model olsun istedim. Evet, bu da küçük bir ipucu size. Bu şekilde devam edelim. Biraz örelim. Şimdi arkadaşlar size küçük bir detay daha e, söylemek istiyorum. Ben elbiseme yırtmaç yapmadım. Fakat siz yırtmaç olsun istiyorsanız şimdi bunu belli uzunluğa getirdik. Yırtmacın başlamasını istediğiniz yerde bakın şu birleştirme noktamız bizim. Buraya geldiğiniz zaman hiç burada birleştirmeyi yapmayacaksınız. Hemen bakın şurada şöyle birleş pardon birleştirmemizi yapıyoruz ve hemen bir, yani yapmadan da geri dönebilirsiniz. Şöyle üç dört zincirimizi çekip geri dönerek buradan devam edeceksiniz. Şöyle. Yani bu şekilde de devam edebilirsiniz. E, Veyahut da birleştirme yapmadan da devam edebilirsiniz. Eğer ki çift taraflı yırtmaç olsun isterseniz hemen böyle düz bir şekilde örgünüzü koyun. Karşı tarafına gelen yere bir küçük çengelli iğne, bu tarafı örüp devam edin. Daha sonra bu tarafı yapabilmek için hemen şuradan ipinizi bağlayıp tekrar bu şekilde bu, bu kenarı da örüp istediğiniz boya gelene kadar devam edebilirsiniz. Fakat ben e, dediğim gibi yırtmaç yapmadım. Püsküllü çalıştım. Şimdi püsküllü yaparken de e, ipimin şu son tonuna geldiğimde bakın bir sıra önce, yani ipimin son tonuna geldim. Başlangıç yeri şöyle şurası görmüş olduğunuz gibi. Oraya gelince hemen e, ipimi kopardım. Koparmadan da yapabilirsiniz. Şu e, yuvalarımız tam dediğim gibi seksen beş adet. Ve ben çift kat çalıştım. Kullanacağınız <clears throat> saçak için kullanacağınız ipi önce ayırmanız gerekiyor. Ki hani e, sonradan yarım kalmasın saçaklarınız diyerekten. Ben seksen beş, seksen beş daha yüz yetmiş defa ipimi doladım. Herhalde e, püskül yapmayı biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. E, saçaklık ipimi ayırdım. Daha sonra kalan ipimle ipim bitene kadar etek kısmını tamamladım. Bitirdikten sonra da saçaklarını bu şekilde ucuna ekledim. Yani e, bu şekilde kek iple örecekseniz yarım kalmaması adına ve renklerin uyumlu devam edebilmesi için öncelikle saçakları ayırmanız gerekiyor.
Şimdi kol kısmını anlatmak istiyorum size. Şöyle e, örgümü dümdüz yaptıktan sonra bakın şöyle size göstereyim. üç santim ayırdım şuradan. Şöyle masuramdan da göstereyim. Yanlışlık olmasın, pardon, altı santim ayırmışım. <clears throat> üç parmak altı santim. <clears throat> altı santim sonra şu ilk boşluğumdan ipimi bağladım ve şimdi ben geniş olsun istedim askımı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yuva oluşturacak şekilde bu kalınlıkta ördüm. Eğer derseniz ki ben bu kadar kalın istemiyorum, şöyle üçlü de yapabilirsiniz. Askımın boyu <clears throat> ay çok affedersiniz. Şöyle gösterdiğim on dört santim yüksekliğinde. Yani bu benim için ideal ama yakam çok açık olur benim on dört santim istemiyorum derseniz ona göre kendiniz omuzunuza göre <clears throat> hani örün bir kısım, ondan sonra bir şöyle teyelleyin, omzunuza geçirin, bakın bir yaka açıklığı eğer ki istediğiniz ölçüde ise ondan sonra birleştirmesini yaparsınız. Şimdi ben size bu kolu nasıl yaptığımı da göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu birleştirme yaptığımız kısmı koltuk altına gelecek, yani yana gelecek şekilde e, bıraktım ama siz sırt kısmında şöyle arkaya ortalayabilirsiniz de. Eğer yırtmaç yapacaksanız yalnız mutlaka yanda olması gerekiyor. Şimdi şöyle dediğim gibi üç parmak ayırdım. İki taraftan da çengelli iğnelerle işaretlerimi koydum. Ve bakın hep başlangıç tarafından. Şimdi burada üç parmak ve şuradan ipinizi taktınız, örüyorsunuz. Buraya geldiğinizde bu kenarı yaparken üç parmak buradan başlamanız gerekiyor. Şuradan değil. Buradan tersinden öreceksiniz. Yani şöyle arkasından kuracaksınız modeli. Zaten e, döne döne yapacağımız için, yani bir o taraftan bir o taraftan öreceğimiz için örgü ters oldu diye bir sorunumuz yok. Şimdi ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Bakın bu arada örerken ben normalde hep bu iplerimi gizlerim de şimdi e, dikkat etmemişim. Şu yuvalarımız var ya, modelimizi kurduğumuz, aynı o yuvaya batıyoruz. İpimizi geçirdik. Başlangıçlarda ne yapıyorduk? dört zincir. bir, iki, üç, dört. Hemen tığımızın başına doluyoruz. Aynı yuvaya batıyoruz. Ve gene ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yani gövdede yaptığımız şeyin aynısını yapacağız burada da. Bir yandan şöyle ipimizi de gizleyelim. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz.
İpimizi alıyoruz. Hemen bir zincir arada tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki yuva. Bunu dediğim gibi istediğiniz kadar e, genişlikte yapabilirsiniz. Şimdi bu küçük bir parça olduğu için ben üç tane ile göstereceğim size. Evet. Bakın üç tane yuvamı oluşturdum. Şimdi dört zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. Örgümü döndürüyorum ve aynı yuvanın içerisine batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki, bakın şu yuvaya geçiyoruz. Yanlışlıkla şu aralara batmayın, ben <laughs> neredeyse batıyordum. Arada bir zincir, aynı yuvaya bir daha bat. Hemen bir sonrakine bir zincir arada tığımızı doluyoruz ve bu şekilde bakın tekrar yukarı çıkıyorum dört zincirle döndürüyorum. Yuvamızın içerisine batıyoruz. Dediğim gibi çok kolay, çok basit bir model. Örmesi de zevkli. Çok kısa sürede de bitiyor yani. Fazla oyalamıyor insanı. Şöyle. Evet. Evet, bu şekilde askımızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Ondan sonra şöyle karşı tarafa da birleştirmesini yapacağız. Şimdi ben bunu biraz uzatayım, size birleştirmeyi de göstereyim. Evet, şimdi benim için bu uzunluk yeterli. Hemen şöyle bakın, siz tabii ki buraları iğneleyeceksiniz, yerleriniz belli olsun. Tam karşısına denk gelecek şekilde şöyle düz tutacaksınız. Ee, hemen sık iğne ile birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben şöyle tabii rastgele yapıyorum. Şimdi bakın ipimiz tığımızın üstünde. Bunun karşısına denk gelmesi gereken yuvaya batacaksınız. Bakın şöyle yuvanın içine girdim. İpimi aldım. Tabii alamadım ben. Heh, şöyle evet. Bir sık iğne yapıyorum. Buradaki halkanın içerisine batıyorum. İpimi alıyorum. Bir sık iğne. Arka taraftaki aynı yuvanın içerisine batıp tekrar sık iğne. Şimdi bir sonraki yuvamıza geçiyoruz. Battık. İpimizi aldık. Sık iğne yaptık. Arkada da aynı şekilde bakın şuraya çalıştık. Şimdi bu yanındaki yuvaya çalışıyoruz. İpimizi alıyoruz. Bir sık iğne. Buraya da tekrar Sık iğnemizi yaptık. Bir sonraki yuvaya, arkadaki pardon aynı yuvaya çalışıyoruz. Yani aynı yere ikişer defa sık iğne yapacağız. Yani şu V'leri oluştururken nasıl aynı yere iki kere batıyorduk? Aynı mantık. Şimdi bir sonraki yuvamıza geçiyoruz. Sık iğnemizi yaptık. Arkada da bir sonraki yuvamıza geçiyoruz. İpimizi alıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar öndeki yuva. Sık iğne. Aynı yuvaya arkadakine tekrar batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi iyice sıkıştırıp kesiyoruz ve daha sonra şu iç kısımdan ipimizi, kalan kestiğimiz ipimizi yürüterek gizleyeceğiz ve görüntü de bu şekilde oluyor. O ütüyle şuradaki çıkıklık da gidecektir. Evet, modelimiz gördüğünüz gibi çok basit. Mühim olan şu askıları yaparken arkadaşlar aynı yönden başlayın, aynı yönde bitirin. Buna dikkat edin, yoksa şu kısım birinde önde birinde arkada kalmasın, çirkin olur. Evet, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve videomu beğenmeyi de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.